Nedense Ayşe'ye sahip olmayı başaramamışsın değil mi? Çok kötü olmuş. Sakın bana kızma dostum. Bu sırrın aramızda kalacak.
Haris, adımın hep seninle birlikte anılmasını istemiştim aslında. Ama bu şekilde olmamalıydı. Adımızın böyle anılması hoş olmadı.
Ne oldu sana Nimra?
Az önce elimi yaktım anne.
Bütün işleri kızıma yaptırmaktan utanmıyor musun?
Neden böyle konuşuyorsun? Ben ona yapmamasını söyledim ama...
Yalan söyleme. Kızımı tehdit ettiğini duydum.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam Feyzi. Annenle Nimra nasıllar?
Nimra'nın nasıl olduğunu oraya gidince kendim gördüm zaten.
Feyzi'nin eski sevgilisi Ayşe. Abinin karısı olan Ayşe.
Senindir Sol Yanım yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.